Evet canlarım, şimdi çekirdeğimize bakalım. Ee, çekirdek prokaryot hücrelerde asla bulunmaz. Çünkü orada D N A yani kalıtsal materyal neredeydi? Sitoplazmada dağınık halde bulunuyor demiştik. Çekirdeğin özelliklerine bakalım. Çift zarlıdır. Ökaryot hücrelerde bulunur. Şimdi çekirdeğe baktığımız zaman bakın ribozom var üzerinde. Çekirdek zarımız var. Çekirdek zarı bu arada çift zarlıdır. Bunu da bilelim. Nükleoplazma dediğimiz çekirdek sıvısı var. Sonra kromatin A dediğimiz D N A'nın bulunduğu kısmımız var. İç kısım bakın şuralar. Sonra içeride çekirdekçiğimiz var. Ne ve nükleer porlarımız var. Bu porlardan da büyük moleküller geçebilecek. Şimdi tek tek bakacağız. Bu arada şunu da söyleyelim. Hücrenin çekirdeği gençler yapısındaki nükleik asitlerden dolayı çabuk boyanabiliyor. Boyayan maddelerimiz ise metilen mavisi, iyot, işte tolüidin mavisi. Bunlardan boyandıkları için, çabuk boyandığı için büyüklüğünden ve boyanmasından dolayı mikroskop incelenmesinde ilk siz hücrenin çekirdeğini görebilirsiniz. Bunu da söylemiş olalım. Bir hücrenin çekirdeği dört kısımdan inceleniyor. Çekirdek zarı, çekirdek plazması, çekirdekçik, kalıtsal materyali yani kromatin iplik. Bunlara tek tek bakacağız. Şimdi çekirdek zarına baktığımız zaman çift katlı zara sahiptir. Hücre zarı yapısına benzer yine. Ee, çekirdek zarının dış yüzeyinde gençler ribozom organelleri vardır. Çekirdeğin dış kısmı endoplazmik retikulum ile bağlantılıdır. Bakın E R. Endoplazmik retikulum çekirdek zarından başlayıp hücre zarına kadar devam eden kanalcık ve borucuk sistemidir ki zaten tanımı da bu şekilde gelecek. Çekirdek zarı hücre bölünmesinin ilk aşamasında kaybolacak. Son aşamasında ise ne yapacak? Tekrardan oluşuyor. Bunu da bilelim. Çekirdek plazması yani çekirdek sıvısında ise çekirdeğin içini dolduran sitoplazma sıvısına benzeyen ancak, ancak organel bulunmayan sıvıdır. Tamam mı? Sitoplazma sıvısında çünkü organeller var. Peki çekirdek plazmasında yani çekirdek sıvısında neler var dersek bakın. D N A, R N A, A T P, serbest nükleotitler, mineraller, enzimler, proteinler, su. Bakın fark ettiyseniz aynı şeye benziyor. Sitoplazmaya benziyor ama burada organel yok. Tamam, bunu da bilelim. Şimdi gençler bizim nükleotitlerimiz, enzimlerimiz, proteinlerimiz, A T P'miz gibi büyük maddeler sitoplazmadan çekirdeğe geçebilirler. Tamam, bunlar giriş çıkış yapabiliyor. Kimler vardı? Porlarla. Nükleotit, enzim, protein, A T P. Yalnız R N A veya ribozomun alt birimleri ise çekirdekten sitoplazmaya ne yapar? Geçebilirler. Bunlar da çekirdekten sitoplazmaya geçiyor. Ee, biraz önceki şuradaki kısımlar sitoplazmadan çekirdeğe giriş yapıyorlar. R N A ve alt birimler ise çekirdekten sitoplazmaya geçiş yapıyorlar. Bunu bilelim. D N A'mız ise çekirdekten asla dışarı çıkmaz. Bunu bilelim. Ha, ne zaman çıkar? Hücre bölünmesinde. O da zaten tekrardan hücre bölünmesinde D N A oluşturuyor. Çekirdekçik oluşuyor. Öyle bölünüyor. Yani orada bile tam anlamıyla dışarı çıkıyor diyemeyiz. Bunu da bilelim. Şimdi canlıların özelliklerini taşıyan kromozomlar nerede bulunacak? Çekirdekte bulunacak. Hücre bölünmesiyle bu özellikler ne yapılıyor? Hücreden hücreye, yani nesilden nesile aktarılmış oluyor. Çekirdeği çıkartılan bir hücre gençler bölünme yeteneğini kaybeder. Bir deneyimiz var. Onu birazdan anlatacağım size. Ki zaten o da sorularda karşınıza gelecek. Çekirdek plazmasında protein ve A T P sentezi gerçekleşmez. Bunu bilelim. Çünkü çekirdeğin üst kısmındaydı hatırlayın ribozom. Orada sentez gerçekleşiyordu. Hücrelerde genellikle tek çekirdeklidir. Yani bir tane çekirdek bulunur hücrelerimizde. Fakat bazı hücreler işlevine bağlı olarak çok çekirdekli olabilir. Yani birden fazla çekirdek içerebilir. Mesela karaciğer, ki zaten karaciğerin görevi saymakla bitmez. Çok fazla enerjiye ihtiyacı var. O yüzden bunlar çok çekirdekli. Ya da çizgili kas hücrelerimiz gençler çok çekirdeklidir. Hatta bakın şunu da söyleyeyim. E, bizim olgun al yuvarlarımız, normalde al yuvarlarımız çekirdekli ama olgun al yuvarlarımız büyüyünce çekirdeklerini kaybediyorlar. Tamam. Bölünme yetenekleri de yok zaten ki ömrü de yüz yirmi gündür. O yüzden bizim olgun al yuvarlarımız çekirdeksizdir. Hani her hücrede çekirdek vardır. E, tanımı da aslında biraz yanlış. Çünkü olgun al yuvarlar ne yapıyor? Çekirdeğini kaybediyorlar. Şimdi çekirdekçiye bakalım. Çekirdekçik içerisinde gençler üretilen ribozomal R N A, yani R R N A'lar burada proteinlerle birleşiyor. Ribozomun alt birimlerini oluşturuyorlar. Bakın ribozomun alt birimi de şu. Protein sentezinin fazla olduğu hücrelerde çekirdekçik de büyüktür. Neden? Çünkü sürekli ribozomun alt biriminin sentezlenmesi gerekir. Hücre bölünmesinde kayboluyor çekirdekçik. Bölünme sonucunda da tekrar oluşturuyor. Bakın biz bir ribozoma baktığımız zaman büyük alt birim ve küçük alt birimden oluşuyor. Bakın şurada m R N A geçiyor. m R N A ribozomda zaten neye dönüşecek? Amino asitler bir araya gelip protein sentezlenecek, tamam mı? Bilgiye göre. Bizim ribozomumuz neyden oluşuyor dersek protein altı artı ribozomal R N A'dan oluşan bir yapıdır. Küçük alt birimimizde nerede sentezleniyormuş? Çekirdekçikte. Tamam. Veya işte protein sentezinin çok olduğu yerlerde bizim çekirdekçiğimiz nasılmış? Daha büyükmüş. Gelelim kromatin iplik çekirdeği, çekirdeğimizin kısımlarından. Yani kromozomların bulunduğu bölge. Kalıtım materyali dediğimiz hücre bölünmesi olmadığı zamanlarda gençler kalıtım materyali sitoplazmada, yani çekirdek sitoplazmasında, tamam mı? Şöyle düşünelim. Şu çekirdekçik yani şu aralıkta. Çekirdeğin içerisinde nedir? Dağınık bir şekilde bulunur şu şekilde kromatin iplikler. Bölünme sırasında ise kromatin ipliklerimiz kısalıp kalınlaşarak kromozomlara dönüşür. Kromozomda ne var hocam? Nasıl kromozom oluyor dersek D N A ve histon proteinlerle sarılıdır. Bu arada histon proteinler bizde var. Ökaryotlarda bir de kimde vardı? Arkebakterilerin D N A'ları da histon proteinleridir. Sorularda karşınıza gelir. Buna da dikkat edin.
Şimdi biz çekirdeğin içerisindeki bakın kromozom büyüttük. Şimdi bak kromozom, şu kromozom ya. Bunun her bir bacağına kromatit adı verilir. Orta noktası sentromerdir. Hatta burada kinetokor proteinleri var. İpliklerin tutunduğu yerdir. Bunları da hücre bölünmelerinde size ayrıntılı anlatacağım. O yüzden bir kromozomda iki tane kromatit vardır. Bu kromatitler kardeş kromatit olarak adlandırılır. Şimdi bakın küçülüyoruz, küçülüyoruz D N A. D N A'da ne sarılı dedik? Histon proteinleri sarılıydı. Sonra gen bölgelerimiz var ve nükleotit bölgelerimiz var. Yani hücre bölüneceği zaman bizim nükle-, nükleotitlerimiz, genlerimiz neye dönüşecekmiş? Kromozoma dönüşecek, belirginleşecek. Bakın şu kedi geni kodlamamız çok önemli. Kedi geni bu. Kodlamasında şunu çok iyi bilin. Kromozom en büyük, D N A, gen, nükleotit, nükleozit ve baz. Neydi? Kedi geni bu. Bakın. Kedi geni bu. Gördük mü? Kromozom, D N A, gen, nükleotit, nükleozit, baz. Kedi geni bu. Kromozom en büyük, baz da en küçük. Şimdi çekirdeğimizin görevleri neler? Hücrenin yönetim merkezidir. Hücre bölünmesini kontrol eder. Protein sentezi için gerekli şifreyi veriyor, hatırlayın. Ve çekirdekçiyi çıkartılan ya da çekirdeği diyelim, çekirdekçik demeyelim. Komple çekirdekten bahsedelim. Çekirdeği çıkartılan bir hücre ne olacak? Belirli bir süre sonra ölür. Bakın şu deney çıkmış sınav sorusu yine karşınıza gelebilir ki zaten soru bankalarında mutlaka vardır. Bakın bir tane amip hücresi var. Çekirdeğini çıkarttım, attım. Ne oldu? İkisi de öldü. Çekirdek de ölür çünkü sitoplazma yok. Hücre de ölür, hücrenin sitoplazması da ölür çünkü çekirdek yok. Yani yönetim merkezi yok. Eğer siz çekirdeği eşit merkeze alacak şekilde iki parçaya bölerseniz iki hücremizde ne olur? Yaşar. Bakın eğer hücreyi çekirdeksiz kısımdan bölerseniz bu hücrenin yaşamasını beklemeyin. Bu hücre de ölür. Neden? Çünkü çekirdeği yok. Tamam. Böyle verecek, size yorumlattıracak. Yani o zaman şunu diyebilir miyim ben? Çekirdek genetik bilgiyi taşır ve yavru hücrelere aktarılır.